Barla beraber toplam ağırlığı otuz kilo olan görmüş olduğunuz halteri yüz yirmi saniye içerisinde kaç kez kaldırıp indirebilir?
Olcay!
on dört,
Dinlen diyorum sana. Olcay dinlenir misin lütfen? Bir dakika var daha lütfen. Lütfen.
yirmi iki,
Hadi var süre. Olcay!
yirmi üç, otuz dokuz, kırk,
Beynine hükmet, hadi yaparsın. Son yirmi tane, hadi bebeğim ne olur. Hadi. Hadi bebeğim yirmi saniye.
İmkansız bebeğim.
kırk dört, kırk beş. Bu hızla gidersen maalesef yetiştiremeyeceksin.
Evet.
kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz,
Hızlanma. Yorma kendini yani çünkü yetiştiremezsin. Hızlı yap. Hadi ya.
elli,
Hadi.
elli bir.